Bugün kadın özgürlük mücadelesinin kararlılığı ve bu kararlılık sonucunda da erkek egemen devlette yarattığımız sarsılmalarla kazandığımız kadın haklarına dair, kadına yönelik şiddete dair kazandığımız haklar elbette ki mevcut. Fakat bugün erkek egemen devlet tüm araç ve biçimleriyle esasında kadınların kazandığı bu haklara saldırmaya, bu kazanımları geri almaya çalışıyor. Bugün erkek egemen devlet karşısında esasında kadınlar bu hakları savunmak için, tüm bu hakları savunmak için öz savunmayı bir gereklilik olarak görmelidirler. Bugün erkek egemen devlet kadınlara sadece bir seçenek sunuyor. Yaşadığınız tüm şiddete, her şeye karşı sessiz olun, boyun eğin ve sessizce ölün. Esasında öz savunmada buna karşı kadınların bir seçeneğinin daha olduğunun gerçeğidir. Bugün bu erkek egemen devlet bize fiziksel şiddetiyle, yargısıyla, medyasıyla, silahıyla, bıçağıyla saldırırken kadınların öz savunmasını kullanması aslında en doğal ve meşru haklarından biri olarak duruyor. Hem tekil olarak hem de örgütlü olarak pek çok örgütlü öz savunma örneği mevcut. Esasında bu öz savunma kadın özgürlük mücadelesinin ihtiyaçlarından ve bu mücadeleyi ilerletmenin zorunluluklarından biri olarak duruyor. Tekil olarak da, kolektif olarak da, örgütlü olarak da kullanılan tüm öz savunmalar bugün kadınların yaşamlarının, kazandıkları yaşamlarının ve esasında toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlandığı bir toplumu yaratmanın temel esaslarından biri olarak duruyor. Bugün bunu yaratmanın ve güçlendirmenin de elbette ki en önemli yerlerinden biri kadın özgürlük mücadelesinin birleşik hatta sokaklarda, meydanlarda savunulması, aynı zamanda kazanılan hakların, bu özgürlük mücadelesinin kadın kitleleriyle buluşulup örgütlü bir güce dönüşmesinde duruyor. Elbette ki öz savunmayı tekil biçimde yaşam hakkı için kullanmak çok önemli ve savunduğumuz bir yerde duruyor. Fakat bugün örgütlü şiddet karşısında örgütlü bir öz savunma en önemli ve kadın özgürlük mücadelesinin ihtiyaçlarından biri. Bugün erkek egemen faşist devlet esasında bu kadına yönelik şiddetin temel kaynaklarından birini oluşturuyor ve bu kaynağı kurutmanın yollarından biri de öz savunma. Bu yüzden öz savunmayı kullanmak, örgütlü bir biçimde kullanmak kadın özgürlük mücadelesinin ihtiyaçlarından ve zorunluluğundan biri. Bu ihtiyaç ve zorunluluk şuradan doğru geliyor. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlandığı, esasında eşit ve özgür bir yaşamı kurma araçlarının en önemlilerinden biri olarak Öz savunmayı görüyoruz. Failler cezasızlıkla ödüllendirilirken, her gün yeni erkek egemen bir cezasızlık politikası uygulanırken, yargı bunun aracı edilirken, failler, katiller dışarıda dolaşırken kadınlar en temel haklarında bile savunmak için sokağa çıktığında erkek egemen devletin örgütlü şiddetiyle karşılaşıyor. Aynı zamanda tekil olarak kendi öz savunmasına uygulayan kadınlar, bu erkekler çoğu zaman şikayet edilmelerine rağmen girip çıkmış oluyorlar. Tekrar bu kadınlara bir şekilde ulaşmış ve onları öldürmeye, katletmeye çalışırken kadınların bunun karşısında kullandığı öz savunma neredeyse müebbet cezalarıyla yargılanıyor. Birçok kadın bunun yüzünden yıllarca hapiste kalıyor. Bu aslında erkek devletin kendi gerçeğini gösteriyor. Burada failleri koruduğu ama kadınların kendi yaşam hakkını savunduğu için cezalandırıldığı bir düzlem gösteriyor bize. Buna karşı da aslında bu kadınların sahiplenilmesi, temelde öz savunma hakkının sahiplenilmesi ve güçlü birleşik bir mücadeleyle savunulması ve yaratılması gerekiyor diyebiliriz. Kadınlara çağrımız esasında örgütlenmek, yaşamlarımıza, hayatlarımıza, emeğimize, bedenimize dönük her türlü saldırıya karşı örgütlü bir öz savunmayı kuşanmak. Bugün öz savunma dediğimizde yalnızca akıllara tekil olarak uygulanan öz savunma biçimleri geliyor olabilir. Ama esasında örgütlü olmak ve bu örgütlü devlet şiddeti karşısında kendini örgütlü bir biçimde bir savunmayla savunma pozisyonuna geçmek, yaşamlarımızı savunmak, her en küçük hak talebimizi savunmak da bir öz savunmadır.